Evet, gördüğünüz gibi bu bizim tasarladığımız bir tane kaçak akım ve gerilim akım kontrol kutusu. Bu kutumuzun karavan tipi bir çıkışı var. Bir tane de normal şuko tip topraklı çıkışı var. Ben bunu bu şekilde tasarladım. Dileyen dilediği gibi tasarlayabilir. Bu sistem nasıl çalışıyor? Bu sistemin çalışma mantığı esasen şurada görmüş olduğunuz gerilim ve akım kontrol rölesini besleyebilmek. Bunun için de kaçak akım rölesi ve giriş kontaktörlerim var. Çıkışlarım içerisinde de iki tane bir on altı amper, bir tane de on amperlik çıkış kullandım. Bu on altı amper karavanı besliyor, on amper de yardımcı çıkış olarak kullanılıyor. Neden giriş kontrol şalterlerimiz var? Burada kullandığımız kaçak akım rölesi faz ve nötr girişlerine sahiptir. Faz ve nötr girişi var. Çıkışları da şu şekilde faz ve nötr olarak çıkışı var. Eğer siz bunu kullanmazsanız, tek şalter kullanırsanız girişinde, hani devreyi açayım kapatayım diye fiş ters takıldığı zaman işler karışıyor. O yüzden fazı ve nötrü kesmek lazım. Yani siz aslında belki nötrü kesiyorsunuz faz yerine. Bilemezsiniz fiş ters takıldığı için. Polarizasyonu bilmiyoruz. Sonrasında bu kaçak akım rölemiz, ben yüz doksan beş volta ayarladım. yüz doksan beş volt altına geldiği zaman devre kendini açacak. Böylelikle karavan içerisindeki cihazlarım korunmuş olacak düşük gerilimden kaynaklı. Arızaların önüne geçiyor olacağız. Neden bunu kullandık? Yani kaçak akım rölesini. Şimdi kamp alanlarında size bir üçlü priz veriyorlar. Nereden geldiğini de bilmiyorsunuz bunun. Bir kara, başka bir karavanın çıkışı olabiliyor. Adam başka bir şey, elektrikli cihaz kullanmış olabiliyor. Aynı hat üzerinde on tane alet bağlı ki başıma geldi. Siz eğer o hatta fişinizi takarsanız, karavanınızdan elektriği alırsanız, birisi bir kaçak yaptığı takdirde o kaçak sizin karavanınıza kadar girer arkadaşlar. Bunun önüne geçmek için hem gerilimi koruyoruz, hem akımı koruyoruz, hem de kaçak akımı koruyoruz. Böylelikle çarpılma riskini de ortadan kaldırıyoruz.
Devremizi bu şekilde güvenle tasarlamış oluyoruz. Biz burada kullandığımız ekipmanlar Schneider'in C sınıfı, yani endüstriyel. B sınıfı ev tipi oluyor arkadaşlar. C sınıfı giriş kontrol şalterimiz. Bu Legrand'ın on bin voltluk kaçak akım rölesi. C-, bu da Type A C diye geçiyor. Bunun bir i'si var. Type A diye geçen A C ve D C çalışan. Bu sadece A C çalışıyor. Başka sistemlerde kullanılabilir. Artık Avrupa'da standart, Türkiye'de standart değil. Bu bizim gerilim kontrol ünitemiz. Bunlar da yine C sınıfı linyelerimiz. Böyle bir sistem tasarladık. Gördüğünüz gibi. Bu tamamen su geçirmez yapıda bir kutuya sahip. Ee, tek elle çektiğim için şu an oturtamadım. Ha, evet, oturdu, tamam. Su geçirmez yapıya sahip. Bemis diye bir markanın kutusu bu. Şuraları silikon contaları var. Ben burada bunu kendim taktım. Karavan tipi çıkış. Bu da I P altmış yedidir. Burada da I P elli beş bir çıkışım var ama bu da su geçirmiyor. Bunların hepsini ben testini yaptım. Sağanak yağmur altında bırakıp, e, söküp herhangi bir kaçak vesaire bir şey var mı diye baktım. Buradaki sistem tamamen güvenlik üzerine tasarlanmış. Örnek veriyorum, voltaj düştü. Simülasyon yapıyorum, açtım. Şimdi cihaz geri saymaya başlıyor. Verdiğim süre benim otuz saniyeydi. Yani yüz doksan beş volt altına düştün. otuz saniye sonra voltaj yine iki yüz yirmi volta geldi. Sen bir bak bakalım güzel kardeşim, her şey yolundaysa devreyi aç. Hop geldi tekrardan demek oluyor. Bunun parametrelerini ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bu I P altmış altı yazıyor ama ben bunu I P altmış yedi yaptım. Çünkü şurasındaki giriş maşonunun kenarlarını da izole ettim. Bu tamamen sızdırmaz. Suyun altında bile çalışabilir şu an. Bu kapaktan emin değilim ama suyun altında çalışıp çalışmayacağından. Ama yani hiçbir şey olmuyor. Ben denedim bunu defalarca. Gayet sızdırmaz güzel bir kutumuz oldu. Dediğim gibi tasarımı ve fikri tamamen bana ait. Böyle bir sistem tasarladım.